Devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi FIFA'nın 6. bölümüne hoş geldiniz. Ver şunu. Şuna ver. Ver şunu. Şu anda ben maçı yaptım. Evet. Ronaldo. Bunun adını da Ronaldo koyalım. Ronaldo. Cristiano Babani. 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 Vurdu. Gol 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 gol. Ramsey sağ bek. Ramsey sağ bek. Ramsey sağ bek. Resmi. Ramsey, Ramsey, Ramsey. Hoppa, Neymar, Neymar, Neymar yapma Neymar, Neymar yapma çocuğum, Neymar ne yapıyorsun? Neymar, Neymar, Neymar ne yapar? Neymar çok güzel çocuksun. Neymar adamın nenesisin. Neymar, Neymar, Neymar vuracak, vurdu, vurmadı. Gol mü? Gol, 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 gol böyle yok. Ne oluyor? Anlaşılmayan bir şeydi. Ben de anlamadım. Gol müydü? Ronaldo mu attı, ne oldu aman ne? Şöyle geç. Bir kupa kazandık arkadaşlar. Onu göstereceğim. Video çekmedim onu alırken. Çık çık. Ederson. Abi ne oldu? Ne yaptı? Ne oldu çocuğa? Neymar, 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 Neymar. Neymar değil la bu. Neymar adamın neredesin? Al. Al. Neymar, Suzle, Suzleli Neymar, Suzleli Neymar, Suzle, Suzleli Neymar. Senin ağzına Suzle. Ne oluyor? Ne oluyor? Şu Suzle öküzüne vermek için ne kadar karıştım lan. Amına kodum Suzlesi. Şuna bir ver ya. Şu atsın ya. Ya o nerelere atıyor bunlar mal ya. Al at, aldığın yeri sikeyim. Senin ben. Hadi. Hadi lan. Sana şu. Oğlum 3 gol attık. La tut tut tut. Christian. Oğlum sen çalıma girme. Du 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 du. Oba bom. Buradan sikala. Koştum. Senin attığın yeri. Amek. Tut, tut lan tut tut.
Amına koyarım. Suzle'ye bir tane gol atar. Attırırsanız sizi yerim. Adamsın. Kuveke, Kuveke Suzle, Suzle Kuveke, Suzle Kuveke, Suzle, Suzle, Kuveke, Suzle, Kuveke, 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 Suzle, Neymar, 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 Neymar. Gol! Suzle yanına gol. MB defans ama niye de boş ver, yine de onu aldım. Neymar. Yine bir maç, yine bir gün, yine bir maç, yine bir maç. Vuracak, vuracak. Abini dedeni neneni vurayım. Maç bitti, Allah kahretsin. Evet arkadaşlar. Bir bölümün de sonuna geldik.